Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar. Minecraft'ta mobların hepsi hilekar. Gerçekten hepsi hilecinin önde gideni olmuş. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk 3 dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirim arkadaşlar şu anda size sağdan soldan yukarıdan aşağıdan bir yerden hemen gelecektir. Şimdi bakın buradaki görmüş olduğunuz tavuk hilecinin önde gideni. Hemen göstereyim. Bir tane vuracağız, tamam mı? Sonra bir tane daha vuracağız. Gel buraya gel hileci, kaçma. Gel gel bak, tavuk vereyim, tavuk vereyim. Tavuk mu vereyim? Ya var ya. Gel bakalım buraya. Bir tane daha vurdum. Anam! Aa, game mode geçtim. Ah be, gördünüz mü? Bakın game mode geçtim arkadaşlar. Ben de diyorum ki buradaki blok nasıl bir anda kırıldı. Böyle mobları kestikçe game mode creative geçiyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi eşyalar vesaire alabiliyoruz. Tabii ki ben birazcık oyunun ilk başında olduğu için alışamadım. Gel bir tane daha vurayım sana da. Hadi ölecek bak, bir tane vurup sonra hemen kılıç alacağız, tamam mı? Netherite kılıç, netherite kılıç, netherite kılıç. Dur bir yerinde bir adam. Dur bekle. Tamam. Hop tamam. Netherite kılıcımızı aldık. Şimdi rahat bir şekilde mobları vesaire kesebiliriz. Hemen ben buradaki tavuğu keseyim. Ayrıyetten netherite gözlük vesaire alalım. Oo ne güzel var ya. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Şu anda hileci biz olduk. Gerçekten hileci biz olduk. Ayrıyetten ne alalım? End portalı vesaire alacağım. Ender Dragon'u kesmek istiyorum. Şuradaki hemen End portalını yazamadım ya, yazamadım. Hop tamam tamam, end portalını da aldık. Hemen şuraya portalımızı açalım arkadaşlar, bir şey diyeyim mi? Böyle oyun bitirmek ne kadar güzelmiş ya. <laughs> Gerçekten 10 numara. Şimdi ben şu eşyaları bir atayım. Acaba ne alsam diye düşünüyorum. Birazcık enchant altın elma alalım. Hemen arkadaşlar enchant altın elmadan aldık. Bunu ben yerim. Canım sıkıldıkça yemek istiyorum. Birazcık da arkadaşlar end'e gideceğimiz için hani bize hile falan gerekir diye ben buradaki piglerden alacağım. Hop aldım. Sonrasında hop aldım. Hop çoğalttım. Anam ne oldu? Nereye gitti? Senin yüzünden oldu. Tamam, tekrardan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 64 tane aldım. <gasps> Nereye gitti bu? Ya oyun hatası ya. Bana ne saymam ki? Bana ne? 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 Vallahi var ya, hep senin yüzünden he. Gel buraya. Tamam tamam, bundan aldık bir tane. Sonrasında tekrardan öldürüyoruz. Şuraya bir tane bırakalım. Tamam, şu anda envanterimizde bir dursun. Envanterimizde bir sabitlensin. Şimdi bu bizim hile komutumuz gibi bir şey oldu. Birkaç tane spawn edip tekrardan öldüreceğiz arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Şimdi ben buradan yazamadım. Ender Pearl yazacaktım, yazamadım ya. Bir sürü mob keseceğiz de. Şimdi bu yumurtalar kalsın bizde. Hop bir tane daha. Tamam, Ender incisini aldım. Ya ben tek elimle yazamıyorum. Açıkçası onu söylemek istiyorum. Tek elimle çok hızlı yazamadığım için iki elimle de yazsam çok hızlı yazacağım. Yerini tam olarak şey yapamam. Tamam, portalımızı açtık. Şimdi bize birazcık XP lazım. Ender Pearl de lazım. Bir tane pig spawn edelim. Bize yay lazım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yay yay yay. Tamam tamam. Hop tamam. Bu kadar yeterli olur. Sonrasında güç 5. Dur bekle. Hadi. Ah, alamadım alamadım alamadım. Almıştım ya. Tamam. Attım mı? Attım ne? Attım ne? Ya nasıl olabiliyor ya? Attım yere ama. Tamam şöyle yapacağız. Hop. Hayır hayır, atmaya çalışıyorum. Bak hile bile yapamıyorsun ya. Gel buraya gel.
Tamam tamam, aldım değil mi? Şu anda aldım. Evet arkadaşlar, envanterimizde duruyor. Ayrıyetten ben ineklerden de birkaç tane yumurta almak istiyorum. Hızlı bir şekilde buraya bir tane pig bırakalım. Tamam, şundan aldık. Bunu çoğalttık. Buraya bıraktık. Tamam. Evet, ineklerden de 64 tane aldığımıza göre. Şimdi bize bir tane örs lazım. Hemen buraya bir tane inek spawn ediyoruz. Örs. 64 tane aldık. Güzel. Bunları rastgele bırakırız istediğimiz yere. Ayrıyetten ben bu yayıma hemen güç 5'imi bir basayım. Şimdi bizim yapmamız gereken bir şey daha var. End kristali alıp o aşağıdaki yer var ya, oraya bırakıp arkadaşlar bir anda patlatsam ejderhayı öldürür müyüm? Çok merak ediyorum. Hemen ben denemek için end kristali alayım birkaç tane. Şuradaki koyunu kessem. Tamam, end kristalinden de aldık. Bunu böyle yere vesaire bırakırız orada. Sonrasında bir anda patlatmaya vesaire çalışırız. Ejderhayı o şekilde öldürmeye çalışırız. Bize bir tane sonsuzluk enchantı lazım. Sonsuzluk, tamam. Tamam, sonsuzluk enchant'ını da aldık. Bunu hemen hızlı bir şekilde yayımıza, end kristal değil bir dakika, sonsuzluk yapacağız da bize level de lazım. Hemen bir tane tecrübe iksiri alalım. Hop, 64 tane yeterli olur. Baya vallahi var ya, elimiz alıştı. Böyle böyle <laughs> hile yapmaya çalışıyoruz ama bakalım nereye kadar devam edeceğiz. Sonsuzlukla bastığımıza göre biz ok almamış mıydık? Hemen alalım, hiç sıkıntı değil. Gel bakalım. Hemen şuraya arkadaşlar ok yazıyoruz. Çok güzel. Elytra da almak istiyorum. Çünkü bu ejderhanın end kristalleri var ya, onları patlatmak gerçekten çok zor. Yani birazcık uğraştırıyor beni. İlk önce havai fişnek alacak. Nereye gidiyorsun ya? Dur havai. Tamam, alamadım ya. Ya inek hep senin yüzünden ha. Aa, ya alamıyorum. Tıklıyorum bak. Gel buraya. Tamam, aldım. Ne oldu? Ne oldu? Alamayacağım mı zannettiniz? Tekrardan ben şunu birkaç tane şöyle bir çoğaltayım. Tamam. Envanterimizde acayip fazla şekilde havai fişeğimiz var. Şimdi ben bir tane elytra alayım. Dur. Aa, ne oldu? Bir anda oyunum dondu. Bu sayılmıyor. Bu sayılmıyor. Tamam. Ya alamadım ya. Envanterim niye doluyor ya? Sen de git. Siz böyle yukarıda durun. Sen de yukarıda dur. Sen de yukarıda dur. Bize bir tane inek lazım. Tamam. Nerede nerede? Ya almıştım ya. Dur bakalım. Tamam. Tamam, aldım aldım. Çok güzel çok güzel. Elytra'mızı da aldık. Buna kırılmaz vesaire basmam gerekiyor. İstediğim zaman kopyalayabilirim arkadaşlar. Şuradaki atı bir keselim. Tamam, birkaç tane daha elytramız oldu. Çok güzel. Şimdi şu envanter düzenini bir yaparsam çok güzel olacak. Şöyle gereksiz olan eşyalar hemen yerli yerinde dursun. Elytra ile uçup patlatacağız. Birkaç tane de Ender Pearl alalım. Lazım olur arkadaşlar. Hemen Ender Pearl yazıyoruz. Şuradan 16 tane aldık. Şimdi ben bunları birazcık çoğaltacağım. Gel bakalım. Kaçma kaçma kaçma, gel buraya. Hileci seni. Bir şey diyeceğim. Yine gitti. Ender Pearl'üm yine gitti. Bak bak, bir şey diyeyim mi? Bak bu oyun benim hakkımı yiyor ha. Gerçekten. Ben Ender Pearl'ü aldım envanterime ama hiçbir şekilde gelmedi ya. Tamam. Oh tamam. Güzel güzel. Bu eşyalar envanterimizde bir durursa çok güzel olur. Tamam, envanterimizde duruyor. Hop, şunu da öldürelim. Şöyle. Tamam, 16 tane 32 tane artık kaç tane aldıysak bilmiyorum. Şimdi ejderhayı öldürmeye gidebiliriz. Çok rahat bir şekilde öldüreceğimi düşünüyorum. Geronimo! Şimdi arkadaşlar biz ejderhanın yanına geldik ama ne unuttuk biliyor musunuz? Kazma almayı unuttuk. Hemen bir tane kazma alalım. Şöyle elmas kazmayı seçemedim ya. Netherite mi alsam elmas mı alsam diye düşündüm. Tamam, netherite kazmamız da oldu. Şimdi ben şuradan bir yukarı doğru bir çıkayım. Ya ejderha neredesin? He tamam, buradaymış. Hop şöyle bir yukarı doğru gidelim. Tamam, yukarı doğru gittik. Şimdi bu ejderhayı çok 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 hızlı bir şekilde bir öldürürsek çok güzel olur. Ben niye uçamıyorum? Uçabilir miyim? Uçamıyorum. Tamam, uçtum. Şu anda uçuyorum. Hop bir dakika, ben bunu böyle vurur muyum? Vurdum.
Bunu da vurdum. Vuramadım. Şunu vurdum mu? Ah be vuramadım. Bunu vurdum mu? Bunu vurdum mu? Bunu da vuramadım. Bir şey diyeceğim. Uçarak vurmak istiyorum. Çok eğlenceli gözüküyor. Şöyle elimin diğer tarafına havai fişek alayım. Şöyle hop. Aa vuramadım. Niye vuramadım? Heh, tamam. Hop bir tane de sana. Oho ejderhayı böyle keseceğim. Gel buraya gel. Kaçmasana. Korkak seni. Gelsene 2 dakika. <laughs> Hadi bakalım. Allah ne vuruyorum be? Bir şey diyeyim mi? Acayip fazla vurdu. Şimdi şuradakini de patlatayım. Tamam bu da patladı. Buradakini de patlatabilir miyiz? Patlamıyor. <laughs> Patlamıyor vallahi patlamadı. Şunu patlatamadım. Ya patlamıyor ya. Tamam buna birkaç tane daha vuralım. Ejderhayı ben böyle kesmeyi çok seviyorum ya. Mesela böyle epik bir şekilde kesince daha da güzel oluyor. Hop şuna da bak kardeşim <laughs> ne oluyor? Dur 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 dur. Hop. Hadi bakalım bu da patladı. Sonrasında tekrardan yukarı doğru gidelim. Hop 360. 360 atamadık. Şunların üst taraflarından nasıl sıkacağım? Oy, hareketi gördünüz mü? Şimdi şuradan hemen ben birkaç tanesini daha patlatayım. Hop tamam bu da öldü. Bence şöyle bir gidebilir miyiz? Allah dur. Dur aman abicim. Dur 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 dur. Galiba yere ineceğim. Tamam yere indim. Şimdi ben şuradan tekrardan yukarı doğru bir gidebilir miyim? Burada tek uçan sen değilmişsin. Ah be patlamadı. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu patlatırım. Ben bunu patlatırım. Birazcık yukarı doğru gideyim. Ah be patlatamadım. Tekrardan deneyeceğim. Tamam yukarı doğru gittik. Hadi bakalım hadi bakalım. Ejderhayı patlatma zamanı. Hop ah be patlatamadım. Hop bir tane de şuna. Neyse neyse tamam. Şimdi çok fazla çok fazla sesi var bu ejderhanın. Şuradan ben bir aşağıya doğru bir ineyim. Şunu bir patlatırsam çok güzel olur. Ben bunu patlatırsam %99 öleceğim. Niye Ender Pearl atarsın ya? Üzerine inmiştin zaten. Tamam şuradan. Şuradan tekrardan. Allah az daha kendimi öldürüyordum. Şimdi ejderhayı böyle kesme zamanı. Bakalım böyle kesebilecek miyiz? Gel bakalım ejderha. Kaçma kaçma. Hop hop. Aa bana vuruyor bir de. Dur bakalım dur bakalım. Şuradan ben bir yukarı doğru. Bak uçamıyorum. Ben niye uçamıyorum ya? Ben bu ejderhayı keserken birazcık sinirleniyorum. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Gel buraya. Kaçma. Hop hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya sen ne korkak bir adam oldun. Bu ejderha çok bağırıyor. Ayrıyetten ben buraya bunları bırakabilir miyim? Mesela bunu patlattığımda o oluyormuş. Bir şey değil mi? Bak şimdi ne buldum ne buldum. Bak bak bak. Hop hadi bakalım. Güzel bence, güzel taktik var ya. Böyle böyle kesebiliriz de. Uğraşmaya değmez. Ben böyle uçarak ejderhayı keseceğim. Bu sefer böyle bitirmek istiyorum. Gel buraya gel. Hileci ejderha. Sen acaba bu hile yapıyor mu? Çok merak ediyorum. Çünkü sınırsız şekilde bize bir şeyler atıyor. Hop şuna da bir tane vurayım. Hop bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Ayrıyetten <laughs> o ejderhaya yakın takip. <laughs> Vallahi öyle bir şey oldu. Vallahi var ya Türk dizilerine döndü ya. Ejderhayı arkadan peşliyoruz. <laughs> Tamam şu tarafa doğru. Hop bir tane daha. Gel buraya gel kaçma. Gel bir tane daha vurayım. Bir tane daha. Aa, yavaş vur be. Birazcık altın elma zamanı. Tamam altın elmamızı da yedik. Ayrıyetten. Ben şurayı Allah. Dur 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 bekle senin devam bende. Hop bir tane daha. Evet kendimi öldürdüm. <laughs> Birazcık öyle olmuş. Nasıl öldürdüm anlamadım ki ya. Kendime ok mu attım acaba? <laughs> Ters maske ters maske tarafından havaya mı uçuruldu? Acayip enteresan bir şey yapmış olabilirim. <laughs> Ama emin değilim arkadaşlar. Nasıl oldu bu ya gerçekten? Çok değişik. Ejderha canlı yenilemedin değil mi? Korkak senin. Neredesin? Tamam. Kaç oradan artık be.
Baksanıza ya, çok korkak bu ejderha. Çık oradan hadi. Bu ejderha oradan çıkana kadar ben hiçbir şey yapmıyorum. Bak inatla orada duruyor biliyor musunuz? Gerçekten bu ejderha korkan önde gidin. Ya artık çık. Ben mesela aşağıda olsam aşağı hiçbir şekilde gelmez arkadaşlar. Allah az daha var ya ölüyordum. Bak hala <laughs> çıkmadı. Ya sen nasıl bir korkaksın ya. Tamam al. Ben buna bir tane vurmadan. Tamam mı? Bu gitmeyecek arkadaşlar. Hop. Şuradan şunu bir patlatayım. Bir tane daha. Hop bir tane daha patlattım. Ayrıyetten bir tane daha patlatıyorum. Tamam ne oldu? Allah! Saldırıyor adam. Saldırıyor adam. Saldır. Mayday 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 mayday. Dur tamam kaçalım şuradan. Birazcık altın elma yiyelim. Şimdi son vuruşu şöyle atabilir miyiz? Bir tane daha. Hadi bakalım görüşürüz. Gel gel birkaç tane daha vurayım. Ya game mode geçebiliyormuşum. Evet böyle game mode vesaire geçebilirmişiz. Ya oyunu bitirdik. <laughs> Hileyle bitirdik. Normalde herkes hile yapıyor arkadaşlar. Biz neden yapmayalım dedim. Bakın buradaki levelleri aldığımda 68 level falan olurum. Ya da 65 level falan olurum. Ver bakalım levelleri. Leveller, o levellere bak. Alırım alırım alırım. Portalın içine düşme ya. Portalın içine düşünce gelmiyor ya. Bakalım tahminlerimiz doğru olacak mı? 65 leveli geçebilecek miyiz? Evet 66 level olduk. Buradaki levelleri de aldığımızda diyecektim. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle böyle Minecraft oynamak gerçekten inanılmaz. Evet 68 level olmuşuz. Kendi dünyamıza da spawn olmuş. Yani böyle Minecraft oynamak gerçekten 10 numara. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi aha burada elitralık bir yer var. Hadi bakalım. Birazcık değişik bir şey oldu. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.